Ali köyde geçirdiği on bir gün boyunca sıradan bir yaşamın içinde kaybolmuş gibiydi. Gündüzleri herkes işinin başındaydı. Her şey normal görünüyordu. Ama geceler geldiğinde karanlık bir şeyler fısıldıyordu. Pencerelerden beliren gözler Ali'nin ruhunu kemiriyordu. Her gece korku biraz daha derinleşiyordu. Ali köylüler gibi dışarı çıkmaktan korkar hale geldi. on birinci gecenin sabahında odasında bir tıkırtı sesiyle uyandı. Cesaretini toplayıp perdeyi araladığında pencerede parlayan iki gözle karşılaştı. Gözlerin sahibi insan değildi ama ne olduğu da belirsizdi. Panikle geri çekildiğinde gözler kaybolmuştu. O an Ali için her şeyin son noktasıydı. Sabah olunca köyü terk etti. Köylülerle vedalaşmadan aceleyle arabasına atladı. Geri dönmemek üzere köyden uzaklaştı. Karadedeler olayının gerçekliği hala tartışmalı. Ancak bu hikaye köyde silinmez izler bıraktı. Davutlu köyü o korkunç olaydan sonra asla eski haline dönmedi. Geceleri süren korkular köylülerin belleğinde bir gölge gibi kalmaya devam etti.